ve nasip olmasını diledi.
Zaten biz onlarla iç içeyiz burada. Berkamen olarak elimizden geldiği kadar her merasimde onlarla birlikte olmaktan gurur duyuyoruz.
Evet, yani hiçbir görüş ayrımı yapmadan el ele vererek, değil mi?
Hayır, kesinlikle. Tabii kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Zaten cemaatimiz hepimizin cemaati. Hacı adaylarımıza tabii oraya gidenler için konuşuyorum. Orada bol bol ibadet yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü insanın ömründe bir kere veya iki kere nasip olur.
Çevre camilerin din görevlilerinin de katıldığı hac merasimi ilahiler ve ardından yenilen yemekle sona erdi.
Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında, Resulullah'ın huzurunda.
2009 Pazar. Saatimiz şu anda.
Emlakta A'dan Z'ye tek isim Sadık Deveci, NRW Ekspres'ini sundu.